Mutlu akşamlar. Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Umarım iyisiniz. Yepyeni bir programla, yepyeni bir gün. Ee, beraberiz. Ee, bir hatırınızı soralım. Umarım iyisiniz. Evet, bildirimimiz gitsin. Tefkiratın, serçava hatın, sersera hatın, kavraşava çağıya, un başın, ne başın, bir de denge mi çağıya, ses nasıldır, iyi midir, kötü müdür? Evet, bildirimimiz de ulaşsın. Bildirim geldi mi? Evet arkadaşlar, önemli gelişmeler var. Ee, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bugün e, konuştu. Rojava Kara Harekatı ile ilgili. Onu da birazdan bültenimiz içine vereceğiz. Ee, A B D'den de e, tepkiler geliyor. Durmadan e, Türkiye'ye yönelik bir kara harekatın e, bütün kazanımlarını boşa çıkaracağını yönünde. E, eski A K P'li Kürt vekillerden de e, Rojava ile ilgili açıklamalar var. Onu da sizlere paylaşacağım. Yani bir izleyici, sizde izleme kaç atıyor arkadaşlar? Ka kaça açıyor bu? Oho oho. Bir bakalım izleyici site kaç? Sevgili reji, bende az gözüküyor. Arkadaşlar ses ses bir sıkıntı yok değil mi? Yorumlar şu an önüme düşmüyor. Yorum önüme düşmüyor. Ses görüntüde bir sıkıntı yoksa yorum yapabilir misiniz arkadaşlar? Ses iyi diyebilir misiniz kıymetli dostlarım? Ne yorum önüme düşüyor? Evet, yorum önüme düşmediği için başlayalım artık, yapacak bir şey yok. Facebook'taki dostlarımız, size zahmet yayını bir paylaşalım. Facebook'tan bizi izleyen kıymetli takipçilerimiz, yayını paylaşalım. Sesimiz daha gür çıksın, daha fazla kitlere ulaşsın. Ee, bültenimize başlayalım. Evet, sevgili dostlar, biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir kara hareketin başlayacağının duyurusunu yapmıştı ve A K P kurmaylarından da durmadan bununla ilgili çeşitli açıklamalar geliyordu. Rusya'dan da açıklama var, A B D'den de açıklamalar geldi. Böyle bir karadan harekatın IŞİD'in tekrardan canlanmasına sebep olacak. Uluslararası bütün ülkelerde tepkiler durmadan geliyor. Şimdi A B D'nin eski Suriye özel temsilcisi James Jeffrey, Suriye'de düzenlenecek bir kara harekatın birçok şeyi riske atacağını söylemiş sevgili dostlar. Özellikle Türkiye'de yayın yapan bir haber kanalına konuşmuş. N T V'ye konuşan A B D'nin eski Suriye özel temsilcisi James Jeffrey, Türkiye'nin Rojava yönelik olası operasyon hakkında değerlendirmelerde bulunmuş. iki bin on dokuzda yapılan Soçi Anlaşması'nda Y P G'nin Suriye'nin hiçbir bölgesinde Türkiye saldırmayacağı şekilde genişletebilir mi? A B D böyle bir garanti verebilir mi Türkiye'ye sorusuna e, A B D Türkiye böyle bir garanti veremez.
Demokratik Suriye güçleri böyle bir garanti veremez. Verdikleri garanti Kuzeydoğu'dan bir saldırı olacağı, olacaktı. Saldırının kasıt örneği Kobani'den roket saldırısı yapılacağı şeklindeydi diyor. Yapılmayacağı şeklindeydi. Yani Soçi Anlaşması'nda diyor ki Kobani'den, hani şimdi biliyorsunuz Taksim'de bir e, hava bir bomba patladı. Ondan sonra ne olduysa kıyamet ondan sonra başladı. İşte e, direkt P Y D, Y P G, P K K e, suçlamaya başladı. Bunu e, onlar yaptı dediler. Her ne kadar e, Y P G ve P Y D'den özellikle Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani, bakın Mazlum Kobani biz yapmadık dese bile Türk kaynakları her yerde, bütün televizyon kanallarında e, A K P'nin kurmayları, işte Cumhurbaşkanı'nın kurmayları her alanda, her platformda bunu bunu e, Y P G'nin yaptığını söylüyor. E, onlar da biz yapmadık diyor. Zaten Soçi Anlaşması'ndan da sadece şunun garantisi verilmiş. Kobani tarafından Türkiye'ye herhangi bir roket atılmayacak. Bakın Kobani tarafından herhangi bir roket atılmayacak. Onun dışında bir garanti vermediğini e, söylüyor. Diyor ki İstanbul, Kilis ve Antep'te düzenlenen son saldırılara değinen ben e, Jeffrey, bence Demokratik Suriye güçlerinin Türkiye saldırı yap, yapıl, yapılmayacağının garantisi verirse faydalı olacak. Ancak şu e, sorun şu ki D S G ve liderleri Suriye'deki Y P G, P K K güçleri kontrolünde değil. Bu da bir sorun diyor. Yani bu da bir sorun diyor. Kandil'deki P K K lideri için koordinasyon gerekiyor diyor. D S G'ye kom, e, komutan edenler Suriye'de Y P G'nin doğu kanadı diyorlar. Bunları konuştuğumuz kişiler zaten bunun dışında bir e, birileriyle temas halinde değiliz. Çünkü tabii ki P K K'yı terör örgütü olarak kabul ediyoruz. P K K'nın örneği Tel Rifat'ta grupları kontrol ettiği, e, grupları kontrol ettiğinde emir verdiğine dair herhangi bir kanıt yok. Yani Türkiye saldırı Türkiye saldırı olmayacağı konusunda bir garanti için Kandil'deki P K K lideri için koordinasyona gerek gerekir. Bunu denemekte fayda olabilir. Garantisi olmaz ifadesi e, kullanmış. Girip çıkma şeklinde operasyon haricinde hiçbir hareket doğru olmayacaktır diyor. Bakın giriş girip çıkma şeklinde operasyon haricinde hiçbir hareket doğru olmayacak diyor. Suriye'deki mevcut durumda çok küçük kapsamlı gir, girip çıkma şeklindeki terörle mücadele operasyonu haricinde hiçbir hareket doğru olmayacaktır. Türkiye'nin müttefik Özgür Suriye Ordusu DAEŞ'in yeni lideri ortadan kaldırdı. Bu konuda A B D Merkez Komutanlığı da yorumda bulundu. Bu önemli bir gelişmeydi. Bu tip saldırıların mantık, mantıklı ancak kimin tarafında ve nerede yapılıyor olursa olsun Suriye'de bir kara hareketi birçok şeyi riske atıyor. Yani kısacası şunu söylüyor arkadaşlar. Diyor ki başlatacağınız, başlatacağınız bir kara harekatı ne pahasına olursa olsun, bakın ne pahasına olursa olsun zarar verecek. Kazanımlar çöp olacak.
Yani IŞİD bitme aşamasına gelmiş, IŞİD bitme aşamasına gelmiş, uluslararası bütün ülkeler e, Y P G destek olmuş. Şimdi baktığımız zaman Demokratik Suriye Güçleri Y P G'ye baktığımız zaman hangi ülke tarafından terör örgütü olarak gözüküyor? Sadece Türkiye tarafından terör örgütü olarak gözüküyor. Diğer ülkeler bakın, diğer ülkeler bunu bile tanımlamıyor. Silah yardımı yapıyorlar. Amerika uyarıyor. Amerika'nın e, bu seferdeki uyarıları normal geçen sefer olduğu gibi değil. Afrin gibi değil arkadaşlar. Bakın daha önce de Suriye'ye bir kara hareketi yapıldı. Y P G'nin güçlü olan bölgeleri yapıldı. Amerika orada pısırık kaldı. Zaten geçenlerde Mazlum Kobani bunu dile getirmedi mi? A B D bize ihanet etti. Trump yönetimi bize ihanet etti. Biden yönetimi böyle bir şeye kalkışmaz diye dile getirmişti sevgili dostlar. Dile getirmişti. Evet. Evet arkadaşlar bir bakalım, bir bakalım. Bu diyor ki bir ülke hareket başlarsa diğer aktörler harekete geçebilir. Bu bir tehdittir aslında. Bakın bir ülke hareket başlarsa diğer aktörler harekete geçebilir diyor. iki bin on sekizde iki bin yirmiye kadar beş dış gücün İsrail, Türkiye, A B D, İran ve Rusya etkileriyle ve Esad güçleriyle birçok grupla birçok savaşlar yapıldı ve sonrasında bir ateşkesler ilan edildi diye, diye kaydediyor. Bahsettiğimiz anlaşma bunlardan biriydi. Soçi'de Ruslarla yapılan anlaşma bir başkasıydı. İdlib'deki anlaşma, anlaşma üçüncüydü. iki bin on sekizde Güneybatı'da bir anlaşma yapıldı. Liste uzayıp gidiyor. Bu anlaşmaların çatışmaları durdurmuş oldu. Türkiye ve Ürdün'e sığınmacı akını durduruldu. Suriye'deki ölümler durdu. Bu aktörlerde herhangi biri kara hareketi başlar ve topraklar ele geçmeye çalışırsa bu diğer aktörlerin harekete geçirecektir diyor. Yani e, alttan alttan bana göre e, bir tehdit <laughs> mesajı var. Yani e, eğer siz e, Rojava bir kara hareketi başlatırsanız e, biz de gerekeni yaparız. Amerika Birleşik Devletleri de gerekeni yapar. E, çünkü Amerika Birleşik Devletleri bu sefer dediğim gibi ciddi anlamda karşı çıkıyor. Böyle bir operasyonun başlatmasına karşı olduklarını dile getiriyor. Evet, şunu da diyor sevgili dostlar, e, diyor ki ikinci endişemiz bu saldırının Amerikalılarda baskı altına alıyor. Bu durum Amerikalıları şaşırtıyor. Türkiye bir NATO müttefiki, D S K ile sekiz yıl çalışıyoruz. Amerika halkı artık sabırsızlanmaya başladı ve askerlerin ülkeden çekilmesini istiyor. Bu durum hali hazırda donmuş vaziyette olan çatışmaları çözülme noktasına getirecektir. Buradaki çatışmaların durması hem Türkiye hem de bölge ülkeleri çıkarına belki iddia, e, ideal değil ama iki bin on sekizde de durumdan iyidir. iki bin on sekizde durumdan daha iyidir diyor.
Türkiye'nin kalıcı bir varlığı, varlığı olacağını sanmıyorum diyor. Bir anlaşma oldu ve Y P G bölgelerden ayrı varsayalım. otuz kilometrelik boşluk kim dolduracak? Kim kontrol edecek sorusuna şu şekilde cevap veriyor. Rus yetkililerle görüşmelerindeki bu değişim olabilir. Rusya ve Esad rejimi burada kontrolleri kendilerine kalmasına ısrar edebilirler. iki bin on dokuz Soçi Anlaşması'na göre Türk-Rus ortak devriyeleri yapılması gerekiyordu. Bizim iki bin on yedideki anlaşmamız gibi bizim de anlaşmamız, anlaşmamamız yerine getirilmiş, ortak devriyeler gerçekleştirilmiştir diyor. Soçi Anlaşması'nda geri dönüş gerçekleşirse Türkiye ve Rusya ortak devriyelere çıkabileceğini düşünüyorum. Ancak Türkiye'nin kalıcı bir varlığı, varlığı olacağını sanmıyorum. Tahminim bu yönde, ancak Türkiye ve Rusya arasında görüşmeler konusunda da bilgisinin olmadığını söylüyor sevgili dostlar. Ayrıca şunu da söylüyor. Suriye rejimin hiçbir bölgeyi kontrol etmesine yana olmadığını e, dile getiriyorlar. Evet. Diyor ki bu bölgeler Suriye rejimi kontrol etmesi kabul edebileceğimi söylüyorsunuz sorusuna şu cevabı veriyor. Asla ve asla Suriye rejimi hiçbir bölgeyi kontrol etmesine yana değiliz. Çünkü ne olduğunu görüyoruz. İşkence, cinayet, kimyasal silah kullanımı, kullanımı insanlar İdlib gibi yerde kaçıp, kaçıp sınırda toplu olarak Türkiye'ye, Ürdün'e sığmaları, Esad'ın bu alanları kontrol etmesini istemiyoruz. Hali hazırda bu alanlar mutlak da olsa da Rusların kontrolünde bu çatışma donmuş vaziyette ve şimdilik en iyi çözüm bu diye söylüyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri e, o bölgelerin şeye teslim edilmesine karşı. Evet, karşı çıkıyor açık net bir şekilde. Evet, tamam. Bunu atlayalım. Şimdi e, Erdoğan haberi vardı sevgili rejim. Onu da o paylaşalım sizinle. Evet. Sevgili dostlar, Erdoğan'dan da Rojava ile ilgili bir açıklama var. Herkes merak ediyor. Çünkü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a soruyorlar. Ne zaman operasyon başlayacak? Bir gece ansızın geleceğiz dediniz. Hava hareketi başlattınız. Hava hareketinden sonra hiçbir şey olmadı. Diğer ülkelerde A B D'den ve Rusya'dan da açıklamalar geliyor. Acaba Türkiye A B D ve Rusya'sından karşı karşısına alıp bu operasyonları yapabilecek mi? Evet sevgili dostlar. Erdoğan, Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan Devlet Başkanı birinci zirvesine katılmak üzere gideceği Türkmenistan hareket öncesi Esenboğa Havalimanı'nda basın toplantısı düzenledi ve basın toplantısında bir gazetecinin sorusuna şöyle bir soru sormuş. Rojava yönelik kara harekatı ilişkin neler söylemek ister sorusuna her zaman söylediğim gibi diyor, yine söylüyorum, bu işin adresi, bu işin tarihi verilmez. Fakat Soçi mutabakatında Sayın Putin ile vardığımız hedefler belli. Onun kendisine tekrar hatırlattım ve hedefimiz özellikle sınırın güneyinde malum bizim otuz kilometrelik derinlikte bir hedefimiz var. Zira buralarda ülkemiz sürekli olarak maalesef teröristleri adeta tehdidi altında e, kalıyor. Son zamanlarda bu ciddi manada da çoğaldı. Bunlara karşı bizim sessiz kalmamız mümkün değildir yanıtı vermiş sevgili dostlar. Evet, yani bir operasyon tarihi net bir şekilde e, veremediğini görüyoruz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Herhalde o da e, Rusya ile yapacağı anlaşmalar, e, konuşmaları e, bakalım hani diğer ülkelerin tepkisi ne olacak? Ona göre bir hareket başlatıp başlatmayacaklarını dile getiriyor. Şimdi eski e, e, HADEP diyelim, H D P diye bakın dikkat edin. doksan dörtte HADEP'te Genel Başkan Yardımcılığı yapmış bir isim Adıyamanlı Mehmet Metiner. O da konuşmuş. E, diyor ki Suriyeli Kürtlerin kazanımlarından rahatsızlık duymayız. Çünkü çok kişi dile getiriyor. Özellikle H D P çok dile getiriyor. Sizin oradaki başlattığınız bir operasyon e, Suriye'deki Kürtlerin kazanmış kazanımlarına karşı bir harekat olarak değerlendiriyorlar. E, Yeni Şafak gazetesinde e, makale yazmış eski A K P milletvekili e, Mehmet Metiner şöyle söylüyor sevgili dostlar. Diyor ki T S K'nın Suriye'nin kuzeyinde düzenlediği hava hareketi işaret ederek Erdoğan liderdeki Türkiye Suriyeli Kürtlerin kazanımlarına rahatsız duymadığı gibi onların kazanımları ve hamiliğini yapmaktan geri durmaz. Tıpkı Irak, Irak Kürtlerin kazanımlarına rahatsız duymadığı tersine Irak Kürt yönetimiyle derin ilişkilerin geliştiği gibi. Şimdi çok güzel değil mi arkadaşlar? Güzel söylüyor Mehmet Metiner. Bir rahatsızlık yok diyor. Ama e, Irak Federal Kürdistan bölgesinin ala rengi bayrağını beğenmiyorsunuz. Sıkıntı yaratıyorsunuz. P K K'nın bayrağıdır diyorsunuz. En son hatırlarsanız Diyarbakır Bursa e, Ahmet'te oynanan Amedspor Bursa maçında bazı vatandaşlar, taraftarlar e, ala rengi bayrak çıkardılar. E, yer yerinden oynadı. P K K'nın bayrağına müsaade etmeyiz, bilmem ne yapmayız gibi tepkiler dile getirdi. Bu bir bu bir kazanım değil mi yani sizce? Federal Kürdistan bölgesinde o bayrağın resmi bayrak olması, o bayrağa bile tahammülünüz yok. E bu bir kazanımdır kardeşim. Bu bayrak bütün Kürtlerin bayrağı. Sadece P K K'li, P K K'li Kürtlerin değil veya ne bileyim Barzani değil, Talabani'nin değil. Bütün Kürtlerin kabul etmiş olduğu bir bayrak ve Irak'ta bir federal devlet var. İsmi de Kürdistan ve onun bayrağı da odur. Ala rengidir ama siz o bayraktan rahatsızlık duyuyorsunuz. Hani rahatsızlık duymuyordunuz? Hani oradaki kazanımlara sahip çıkıyordunuz? Değil mi? Bunu insana sormazlar mı? Sorarlar. Ama onlar konuşur. Onlar konuşur, A K P yapar. Diyor ki en başta Kürtlere kaybetme ve A D B güdümlü örgüte karşı çıkmayı Erdoğan'ı Kürtlerin kazanımına rahatsızlık duyan bir Kürt düşmanı biçimde yansıtanlar bilsinler ki Kürtlük hassasiyeti olmayanların olmayanların diğer metne şöyle devam ediyor.
Bitirmeden sözünün özünü diyeyim. Erdoğan gibi Türkiye'de Kürt im- e, imkanları ve asimilasyonu cesaretle sonlandıran bir lidere düşmanlık etmek Kürt hasretine bağdaştırıcı bir tavır değildir. Erdoğan düşmanlığını bayraklaştırarak Kürtlük iddialarını birer kandırma, kandırmacadan Kürt inkarı ve animasyonu resmi devlet politikalarına dönüştüren C H P'ye Kürtleri ekleme projesi de Kürtlüğe ihanetten başka bir şey değildir biline diyor. Yani C H P'yi de burada suçluyor. Kürtler üzerine yeni bir oyun tezgahlama istediğini belirten Metiner, kurucusu olduğu Demokratik ve Birlik Derneği, Derneği ile Demokrasi ve Birlik Vakfı ile bu oyunu bozmak için ülke genelinde Türkiye Yüzyılında Kürtler konulu panel söyleşi etkinliğini düzenleme kararı almış. Ya çözüm sürecinde Mehmet Metiner muhakkak olması lazım. Kürt sorununu ortadan kaldıracak tek isim Mehmet Metiner'dir sevgili dostlar. Evet, onu söyleyelim. Şimdi bunu da atla, bunu da atla bir sonraki haberimize geçelim. Ee, ana muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun danışmanı e, diyor ki C H P Kürt sorunu çözecek demiş. Evet. Sevgili dostlar, Kılıçdaroğlu'nun baş danışmanı Nuşirvan Elçi, C H P'nin altılı masada uzlaşı tavrındaki ısrarı sorunları birlikte çözme konusunda çabaları bana umut vaat ediyor demiş. Diyor ki Kürt hasreti olan bir aileden geliyorsunuz, C H P'nin Kürt sorunu çözebileceğini düşünüyor musunuz sorusunu yönetmişler. Diyor ki Kürt sorunu ve ülkede kemikleşmiş birçok sorun tek bir parti çabaları çözülmeyeceğini düşünüyorum. Bir kere öncelikle ülkede yeniden hoşgörü kültürü geliştirilmeli. C H P'nin altılı masada uzlaşı tavrında ısrarlı sorunları birlikte çözme konusunda çabaları bana umut vaat ediyor. Şimdi e, bunu fazla uzatmayacağım. Sadece bu beyefendiye bir iki cümle söylemek istiyorum. Ee, siz altılı masa olarak yeni bir anayasa taslağı oluşturdunuz. Vaadiniz buydu. Eğer iktidar olursanız, bakın vaadiniz buydu. İktidar olursa Kürt sorunu nasıl çözeceğinize yönelik e, söylemlerde bulunmuştunuz. Yani bugün bakıyoruz. E, altılı masa, yani bir anayasada Kürtler ana dilde eğitim bile koymamışlar. <laughs> En basit bir şey arkadaşlar. Bu ülkede yaşayan otuz milyon Kürt kendi ana dilinde eğitim görmek istiyor. otuz milyon Kürt Kürtçenin resmi dil olmasını istiyor. İsviçre Kürtçe resmi dil oldu. Bunlar hala bunu anlamıyor. Eğer gerçekten Kemal Kılıçdaroğlu ve C H P Kürt sorunu çözecekse, çözmekten kararlıysa ortağını, nasıl A K P'nin ortağı M H P varsa C H P'nin de ortağı İYİ Parti, M H P'den olan İYİ Parti'yi kameralar karşısına getirecek. Bu ülkede Kürtler çok sorunlar yaşadı. Kürtler ana dilden eğitim istiyor. Kürtler dillerin resmi olmasını istiyor.
Eğer Meral Akşener'e bunu ikna edebilirse, Meral Akşener bunu söylerse de inanacağız. Ya bir basit bakanlık bakanlık. Gürsel Tekin bir bakanlıktan söz etti. Yer yerinden oynadı arkadaşlar. Şimdi seçim yaklaşıyor, seçim yaklaşıyor. Ben Kürt'ü nasıl kandırırım? Kürt'ü nasıl kandırırım? Ee, söylemleri vardı. Tuhaf tuhaf söylemleri vardı. Değil mi? Ben Kürt'ü nasıl kandırırım? Nasıl e, himayeme alırım? Başka da hiçbir şey değil. Artık Kürtler kandırılacak değil arkadaşlar. Kimse Kürtleri kandıramaz. Hiç kusura bakmasın. Bu söylemlerle değil. Pratikte yapın arkadaşlar. Söylemleriniz güzel. Tam Allah var. Kılıçdaroğlu'nun bir çabası var. Bir şeyler yapmaya çalıştığını söylüyor ama inandırıcı gelmiyor. Pratikte bir şey yok. Ya bir belediye belediye. Kürtler sayesinde rüyalarında göremeyecek belediye kazandılar. Şişli'de. Şişli'nin Ok Meydanı mahallesi. Kürt nüfusunun yüzde altmış yüzde yetmiş yaşanan bir mahalle. Ya parka tuvalet, seyyar tuvalet yaptınız. Dokuz dilde kadın erkek yazdınız. Bir jin, bir mer yazamadınız ya, Kürtçe yazamadınız. Siz gidin ilk önce Kürt sorunu kendinizle çözün. Kürtleri kabul edin kendi içinizde. O zaman Kürt sorunu çözeceğinize inanıyorum. Siz ilk önce sorunun ne olduğunu bilmiyorsunuz. Sadece tutturmuşsunuz Kürt sorunu, başka hiçbir şey yok. Pratikte bir şey yok. Roboski'ye giderseniz, Şırnak'a gittiğiniz zaman Roboski'ye giderseniz Roboski benim sorunumdur dersiniz. Ama batıya gittiğiniz zaman bunu unutursunuz. Niye? İşiniz bitti. Bunu orada söylersiniz. Ankara'ya döndüğünüz zaman onu unutursunuz. Umrunuzda olmaz. iki kere iki dört. Tamam, bunu da atlayalım. C H P fazla söz hakkı vermeyelim. Evet. Sevgili dostlar, H D P yönelik de bir saldırı gerçekleşmiş. H D P Keçiören ilçe örgüt binasında dün gece ve bu saat sabah saatlerinde saldırı gerçekleşmiş. H D P'nin e, ilçe binasına ne mutlu Türk'üm diyene yazılmış. H D P filamanları, bayrakları da yırtılmış sevgili dostlar, yırtılmış. Alın size Kürt sorunu. En basiti ya acı haval ne o? Çi bejim. Yani çi bejim havalı ne söyleyeyim yani. Kürt sorunu diyorlar da. Kürt sorunu bu şekilde çözeceklerini düşünüyorlar. Tamam. Sevgili seyirci, bunu da şey yap. Evet. Şimdi şimdi meclise geçelim. Meclise geçmeden önce e, yeni gelen arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz. Özgür Kürt Hayrati e, sürekli sevgili yüksek denli yoldaşımız bağış yapmış. E, yüksek denli yoldaşımıza teşekkürlerimizi, şükranlarımızı iletelim. Aynı şekilde e, sürekli yanımızda olan Özgür abi de yayın başına girmeden önce Özgür abimiz de e, bağışını yaptı. Sevgili Özgür abimize de teşekkürlerimizi, şükranlarımızı iletim bağışlarından dolayı. Bir meclise dönelim arkadaşlar. Mecliste ne olup ne bitiyor? E, videomuz hazırsa oyna sevgili seyirci.
Değerli arkadaşlar, tek adam rejiminin bir propaganda bakanlığı var.
Biliyorsunuz tek adam rejimleri tekçilik isterler. Her konuda tekçilik isterler. Propaganda Bakanlığı, Bakanlığı da bilgi, iletişim ve medya konusunda tekçiliği amaçlayan bir bakanlık olarak kuruldu maalesef. Propaganda Bakanı olarak da Sayın Fahrettin Altun atandı. Amacı tek ses yaratmak ve buna aykırı her sesi de kriminalize etmek. George Orwell bin dokuz yüz seksen dört romanında Hakikat Bakanlığı'nın tanımını yaptı ya, işte tam o tanıma uygun bir bakanlık kuruldu, Propaganda Bakanlığı. Değerli arkadaşlar, bu gerçeğe aykırı her bilgiyi dezenformasyon olarak sayıyor ya Fahrettin Altun. İşte dezenformasyon bülteni aktarıyor bakın. Her hafta dezenformasyon bülteni çıkarıyor. Bu dezenformasyon bültenlerini ben inceledim. İnanın pek çok dezenformasyona dolu. Bir iki örnek vereceğim değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz altı yaşındaki bir çocuğumuzun istismar edilmesi ve cinsel saldırıda maruz bırakılması hakkında bir infial var, öyle değil mi? Hepimiz infial halindeyiz değil mi? Bu meseleye bir çözüm arıyoruz değil mi? Peki İletişim Başkanlığı ne yapıyor arkadaşlar? Bakın burada dezenformasyon bülteni var. Bununla ilgili tek bir haber var Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Tek bir haber. Ne diyor? Aile Bakanlığı iki yıldır neredeydi? altı yaşındaki istismar edilen kadına sahip çıkılmadığı iddiası hakkında dezenformasyon var diyor İletişim Bakanlığı. Tek haber bu. Okuyayım mı ne diyor? Değerli arkadaşlar. Bakın. Aile ve Sosyal Bakan, Hizmetler Bakanlığımız İstanbul Anadolu ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde çocuğun nitelikli cinsel istismar iddiası açılan davaya müdahil olmuştur. Çocuğa sahip çıkılmıştır diyor. Haber, değerli arkadaşlar, bu kadar. Haber burada bitiyor. Değerli arkadaşlar, bu gerçek mi? Ya size ulaşan bilgiler dahilinde bile bu gerçek mi yoksa dezenformasyon mu? Ne diyor? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız davaya müdahale olmuştur, gereğini yapmıştır diyor. Başka da haberde bir şey yok. Peki gerçek ne arkadaşlar? Bu çocuğumuz altı yaşında evlendiriliyor. Yıllarca cinsel istismara maruz bırakılıyor. Değerli arkadaşlar, ondan sonra otuz Kasım iki bin yirmide ŞÖNİM'e başvuruyor. Yani devlete başvuruyor. Beni korumaya alın diyor. Aynı gün savcılığa da başvuruyor. Bundan tam iki yıl önce Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı, iki yıl önce Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na beni koru diyor. Bana sahip çık diyor. Bana tecavüz edenlerle ilgili de savcılığa bu, başvuruda bulundum diyor. Bununla ilgili yargı sürecini takip et diyor. Peki Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ne zaman harekete geçiyor?
Timur Soykan bu rezaleti ortaya çıkardığı zaman, yani bundan yalnızca bir hafta önce harekete geçiyor. Savcılığa o zaman müdahale olarak bulunuyor. Peki arkadaşlar, bu gerçekle bu dezenformasyon birbiriyle uyuşuyor mu? Uyuşmuyor. İşte bu yüzden diyoruz İletişim Başkanlığı dezenformasyon başkanlığıdır. Bakın bir örnek daha vereceğim. Tek adam rejimlerinde değerli arkadaşlar bilgiyi tekleştirmeye çalışıyorlar ya. Tek adam rejimlerinin bu propaganda bakanları bir de öteki tanımlarlar. Yani toplumu bölerler. İşte bu anlamda bölücü bir başkanlıktır bu. Ne yapıyor? Efendim Cumhur İttifakı'nı makbul sayacak. Geri kalan her şeyi, her siyasi partiyi, her düşünceyi bir öteki sayacak. Ve ötekiye ihtiyacı var. Düşmana ihtiyacı var. Düşmanı her gün düşman gördüklerini kriminalize edecek. Bakın değerli arkadaşlar, işte bu anlamda aşırı güvenlikçi politikalarla ilgili de bir rıza aranıyor değil mi? Ne yapmanız lazım? İstibdat kurmanız için, içeride baskı politikalarını ortaya koymanız için ve sınır ötesi operasyonlar yapmanız için bir rıza üretmeniz lazım. İşte İletişim Başkanlığı bunu yapıyor. Bakın dezenformasyon bülteninden bir örnek daha vereceğim. Değerli arkadaşlar, bundan kırk gün kadar önce İstiklal Caddesi'nde hain bir terör saldırısı gerçekleşti. Ve altı yurttaşımızı kaybettik. Onlarca yurttaşımız yaralandı değil mi? Bununla ilgili İletişim Başkanlığı dezenformasyon bülteninde ne açıklamış? Sitesine baktım, tek bilgi bu. Efendim ne diyor biliyor musunuz? Biz bir önerge verdik. Bakın önerge burada. Ne dedik? Tutanaklarda belli. Gelin dedik. Taksim saldırısında karanlık ilişkiler var. Devletin belli karanlık güçleri her zaman bu tip saldırıların içinde olmuştur dedik. Gelin bu meseleyi inceleyelim. O akşam İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun verdiği bilgiye biz güvenmiyoruz dedik. Milletin meclisi bunu araştırsın, ucu nereye kadar gidiyorsa soruştursun dedik. Ve saldırıyı yapan kişinin, yani bombayı bırakan kişinin üç kardeşinin IŞİD saflarında savaşırken öldüğünü, bir abisinin de ÖSO komutanı olduğunu söyledik. Bu işte karanlık ilişkiler var ve sınır ötesi operasyon için altlık yapılıyor dedik değerli arkadaşlar. Dedik değil mi? Dedik. Ne yaptınız? A K P ve M H P bu önergeyi reddetti. Araştırmayalım dedi. Süleyman Soylu ne diyorsa odur dedi. Propaganda Bakanlığı eksik kalır mı? Ne yaptı Propaganda Bakanlığı? Bakın ne diyor? Meclise H D P'nin verdiği, bu konuda önerge verdiği bilgisi yalandır diyor. Yanlıştır diyor. Efendim yalnızca ÖSO ve H T Ş ilişkilerinin araştırılması için önerge verdi diyor. Saruhan Oluç ve Meral Danış Beştaş yalan söylüyor diyor. Ya değerli arkadaşlar, biz bu önergeyi burada görüştük mü? Görüştük. Sizler hayır dediniz mi? Dediniz.
Diyanet'in iki bin yirmi üç yılı bütçesi yüzde yüz on yedi artışla otuz beş milyar dokuz yüz on milyon altı yüz elli üç, elli üç bin T L'ye çıkartıldığını görüyoruz. Bu ne demek oluyor? dört kişilik bir aileden, her aileden cebren yaklaşık bin yedi yüz Türk lirası civarında bizden para alınıyor demek. Tüm Türkiye vatandaşlarından hangi inançta olursa olsun bu haksız ödemenin alınması <clears throat> bir zorbalıktır. Bir Alevi kendisine hizmet etmeyen Diyanet'e bu parayı neden versin? Bir Hristiyan vatandaş kendini aşağılayan, yok sayan bu Diyanet'e ekmek parasını niye versin? Türkiye'de dört bin beş yüz özel öğrenci yurdu var ve bu yurtların en az üç bin üç yüz elli tanesi çeşitli cemaatlere bağlı yurtlar. Cemaatlerin yurdunda kalmak istemeyen öğrenciler hiçbir yerde barınamıyorlar ve sokağa terk edilmeye hala devam ediyorlar. Diyanet bu kadar bütçe peki Diyanet'e neden veriliyor? Yine kız ve erkek çocuklar tecavüze uğramaktan korunamıyorlarsa bu bütçeyi Diyanet hak ediyor mu? Yeni Enes Karalar daha canına kıysın. Yine kız çocukları bu sapkın cemaatlerin elinde altı yaşında nikah kıyılsın, erkeklerin elinde oyuncak edilsin diye mi veriliyor bu bütçe? Arapçılık geleneği din diye kadınlara ve yoksullara dayatılsın diye mi veriliyor bu bütçe Diyanet'e? Bu sapkın anlayışlar hala din diye okullarda, camilerde öğretilsin diye mi veriliyor? otuz kişilik sınıflarda altmış kişi e, okumaya çalışıyor. altmış bin kişilik camilerde otuzu altmışı aşmayan cemaatler var iken acaba hangisi ihtiyaç? Sayın Genel Kurul, hem anayasal olarak hem de evrensel ortak insani değerler hem hukuk açısından